Merhaba arkadaşlar. Geçen bir dersimizde fındık gözelerini tanıtmıştık. Akşam üzeriydi. Hem görüntü biraz karanlık çıkmış hem de net değil. Makinemin ayarlarını biraz daha araştırarak daha net ve daha canlı renkli bir çekim yapmaya karar verdim. Fındıkta 3 türlü göze vardır. Bir dişi çiçek gözesi, iki erkek çiçek gözesi, üç de sürgün gözeleri. Dişi ve erkek çiçek gözeleri yaprak koltuklarında olur ve yeni sürgünlerde olur. Sürgün gözeleri de her yerde olur. Dalın gövdesinde, kökünden itibaren yan dallarda, yeni sürgünde, eski sürgünde belli bir kuralı yoktur. Şimdi şurada dişi çiçek gözelerini bir gözleyelim arkadaşlar. Bakın dişi çiçek gözelerini diğerinden ayırt etmeniz için zaten şu anda erkek çiçek gözeleri püsenek olarak açtığından fındığın üzerinde sadece dişi çiçek ve sürgün gözeleri var. Dişi çiçek gözeleri böyle kabarık olur arkadaşlar. Bakın şu dişi çiçek gözesi kabarık mercimek tanesi gibi. Bu dişi çiçek gözesi, bakın şu ikisi 3, 4, 5, 6 tanesi dişi çiçek gözesi. Bakın şu dişi çiçek gözesi ve bu tomurcuk tasarımı, buradan birçok şey çıkabilir. Şunlar dişi çiçek gözeleri. Bakın yapraklar dökülmüş tabi. Bunlar yine dişi çiçek gözeleri. Şunlar. Mercimek tanesi gibi, şöyle el ayası gibi veya küçük su kaplumbağaları var ya akvaryumda yetişen, onlar gibi fark edilir. Ama şunlar bakın sürgün gözeleri. Daha küçük. Pirinç tanesi gibi olurlar. Bakın şu sürgün gözesi pirinç tanesi gibi. Bakın şu sürgün gözesi pirinç tanesi gibi. Ama en güzeli dişi çiçek gözeleri hep yeni sürgünde olur. Yani Mart ayından sonra uzayan. Bak şuradan itibaren bu sürgün Mart ayından sonra uzamış. Şurası Mart ayından sonra. Bak şu kısacık sürgün. Bu seneki yeni sürgün. Bu da önemli bir bilgidir. Budama yapanlar bunu bilmezlerse zarar verirler fındığa. Budama yaparken o yüzden de yeni sürgünleri koruyarak budama yapıyoruz. Bakın şurada yeni sürgünlerin üzerinde bol miktarda fındık var şimdi. Burası benim geçen yıllarda budama yaptığım Alaaddin Bodur'un bahçesi. İşte bakın yeni sürgünlerde hep fındıklar var bak. Şunlar hep, bu gözeler hep fındık gözeleri. Ve fındık doğumu da üreticilerin çoğu kavramları karıştırıyor. Doğum Haziran'da başlar arkadaş. Bu çiçek doğumudur doğum. Öbürü döllenme ve meyve tutumudur. O Şubat'tan sonra olur. Tozlaşma Aralık'ta olur. İşte bakın şunlar dişi çiçek gözeleri hep.
Bu şekilde de bu ayda gelecek seneki rekoltenizi hesaplayabilirsiniz. Eğer üzerinden kış geçtiği zaman bir felakete uğramazsa şu anda fındık gözüküyor arkadaşlar. Ekim ayının 2'sindeyiz. Fındık belli oldu. Nerede fındık? Yeni sürgünlerde. İşte bakın yeni sürgünlerde fındığımız var. Bakın şunlar şu fındık. Burada nedense birisi burayı kırmış. Bunlar fındık bakın. Fındık, bakın fındık şunlar hep. Şu sürgün gözesi küçücük. Pirinç tanesi gibi. Bunlar meyve gözeleri. Bakın şu sürgün gözesi, bu meyve gözesi, meyve gözesi. Burada da hayret edilecek. İşte şu da erkek çiçek açmış bakın. Sene bu Kasım 15'inden sonra tozlaşmaya başlar. Ve dişi çiçeğin üzerine tozunu bırakır. Onu ayrı bir konuda işleyelim. O döllenme, tozlaşma, döllenme biyolojisini zamanı gelince anlatalım size. İşte bakın arkadaşlar şu sürgün yeni sürgün ve üzerinde dişi çiçek gözeleri bakın. Nerede? Yaprak koltuklarında. Niye yaprak koltuklarında biliyor musunuz arkadaşlar? Yaprak güneş paneli gibidir. Güneş enerjisini fotosentez yoluyla bitki alır, bünyesinde ondan istifade eder. İşte bakın şu. Dolayısıyla her gözenin yanında bir yaprak onu besler. Gelecek yılda yine bu dökülecek şu yaprak ki çoğunda dökülmüş. Oradan yine bir yeni yaprak çıkacak ki o tasarımın içinden çıkıyor yaprak. İşte bak şu erkek çiçek. Kozalak akarı faaliyete geçmiş arkadaşlar. Kozalak akarları kesinlikle bir dişi çiçeğe yer ve orada yerleşir. Oraya doğum yapar. Bununla bir an önce mücadele edilmesi gerekir. İşte çeşitli ilaçları var. Bazı arkadaşlar gülleci bulamacı tavsiye ediyorlar. Kükürt kokusunu sevmiyor bu hayvanlar. İşte bakın erkek çiçek ve dişi çiçek. Erkek artık doğmuş. Yani göze olmaktan çıkmış ama dişi çiçek hala göze. Bir de dişi çiçeğin biyolojisi çok daha farklı diğer bitkilere göre. Onu da yine ayrı bir derste işleyelim. Hepinize bol ürünler.